Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere yine Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çok güzel, böyle çok güzel düşünülmüş bir fonksiyon sorusunu şöyle bize verilenlere aslında doğru okuduğumuzda bir sorunun ne kadar kolay gelebildiğini ama ne kadar zor göründüğünü aktarmaya çalışacağım. Şöyle bir soruya bakın, önce kendiniz yorumlayın derim. Hatta öncesinde size şunu da hatırlatayım. Biliyorsunuz Ergi Yayınları A Y T Matematik'ten bir çekiliş videosu yayınlamıştım. Hala devam ediyor. Hala şansınız var. beş gün boyunca altına yorum yazarak e, bu videonun altına da linkleyeyim. İsterseniz bu güzel kitabın çekilişine de katılabilirsiniz. Hadi bakalım, hazırsanız sorumuzu çözmeye başlayalım. Gerçekten karmaşık görünen bir soru ama sorunun dilini, verilenleri güzel okuduğumuzda çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bakın bize bu doğrular arasında kalan boyalı bölgenin alanı, turuncuyla taranmış bölgenin alanı on sekiz olarak verilmiş ve bu eşitliği sağlayan k reel sayısı soruluyor. Şimdi önce şunu bir küçültelim biraz. Önce elimdeki en net verinin olduğu yerle başlıyorum. Bak elimde fx var, f dört x var, eksi f iki x var. E bunların hepsi fx'ten türemiyor mu? Evet hocam. Ve bunların doğrusal olduğunu görmüyor muyum? Ona da evet. O zaman ben hemen buradaki fx'in bir denklemini yazabilirim. Önceliği buna veriyorum. Şimdi fx için konuşursak bu doğrusal fonksiyon olduğu için şöyle bir eğimini bulmaya çalışayım. Bak bunu dik üçgen içerisinde elde ettiğimde iki birim dört birim. Yani eğim açım burası olduğu için karşı bölü komşudan iki bölü dört, yani eğimin bir bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman bu doğrusal fonksiyonum y eşittir bir bölü iki x, x bölü iki artı a şeklinde olacak. Sabit sayısını bilmiyorum çünkü burada x ve y eksenlerini bilmiyorum. O zaman ben bunu elde ettiysem aslında f dört x'i de elde etmiş olurum. Hemen x gördüğüm yere dört x koyuyorum. dört x bölü ikiden bu da iki x artı a'ya dönüştü. Elimizdeymişken hemen gel seninle eksi f iki x de elde edelim. Öncelikle x gördüğüm yere iki x koyduğumda burası iki x bölü ikiden x artı a olacak ama bir de önünde eksi olduğu için eksi x eksi a'ya eşit olacak. Burası da eksi f iki x. Şimdi hepsinin denklemlerini bulduk da bak burada düğüm noktam ne? f dört x ile fx'in ben bu noktada kesiştiğini biliyorum. O zaman herhangi bir doğru olabilir, eğri olabilir, parabol olabilir. Hiç önemli değil. Onların kesişim noktasına odaklanacaksak ne yapıyoruz? Denklemleri ortak çözüyoruz. Bunu elde ettim, bunu elde ettim. Ortak çözmek ne demek? Y gördüğün yere bunu koyduğunda bilinmeyeni azaltırım. iki x artı a olur. A'lar birbirini götürür. Buradan x eşittir dört x, yani üç x'in sıfır. O zaman x değerinin de sıfır olduğunu bulurum. Yani bu ikisinin kesişim noktası aslında x'in sıfır olduğu yermiş. Pekala x nerede sıfırdır? Tabii ki y ekseninin üzerinde. Demek ki bu ikisinin kesiştiği yerden aslında bizim y eksenimiz geçiyormuş. Hemen o zaman şöyle Y ekseninin burası olduğunu biliyorum dedim. X ekseni neresi? Allah bilir. Bilmiyorum ki x ekseni neresi olduğunu. Ama sanki şu anki bilgiler bizim için yeterli oldu. Neden? Çünkü bize buradaki boyalı bölgenin alanı verilmişti ya. Bak ben burada hatta şöyle köşelerine A B C diyeyim. A B C üçgenin alanından buradaki A B D üçgeninin alanını çıkarttığımda işte boyalı bölgenin alanını elde etmiş oluyorum. O zaman işte benim buradaki uzunluklara odaklanmam gerekecek. Şimdi gel bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. Burada birim karelerden oluşuyor demediği için ben bu karelerin bir kenarını bilemem. Ama her birinin bir kenarına mesela M demiş olayım. O zaman bu tabanım ne olacak? altı M. O zaman ben öncelikle büyük olanın yüksekliğini bulmak istiyorum. bir, iki, üç, dört M de buradaki yükseklik oldu. altı M çarpı dört M bölü ikiden x dedim. A B D üçgenin alanını çıkartacaktık ki buradaki yükseklikte iki M. O zaman altı M çarpı iki M bölü ikiyi çıkarttığımda işte bu bana on sekizi veriyormuş. Hemen gelelim şurada sadeleştirmelerimizi yapalım. Yani on iki M kareden altı M kareyi çıkarttım. altı M kare on sekiz. E buradan sadeleştirdiğimde M kare eşittir üç. Yani buradan M değerim de öncelikle kök üçe eşit olacak. İyi de M'nin kök üç olduğunu bulduk. Yani karenin bir kenarının kök üç olduğunu bulduk. Ama şu an bu soruyu hala çözecek yeterli verimiz, bilgimiz yok. İşte şimdi bu denklemi elde edebilmek için benim buradaki bilinmeyene, yani öncelikle A'ya ihtiyacım var. O zaman buna odaklanmaya çalışırsam, şimdi ben buranın altı M olduğunu biliyorum ya, buranın y ekseni olduğunu zaten söylemiştik. O zaman buraya tekrar geri odaklanıyorum. Şimdi bakarsak bu A noktası aslında eksi f iki x'in y eksenini kestiği yer. Geldim buraya, y'yi nerede keserim? X'e sıfır verdiğimde, yani buradan eksi f iki x eşittir eksi A olurmuş. Eksi f iki x eşittir eksi a. Yani bu noktanın eksi a olduğunu biliyorum. Yetmedi aşağıya bakarsam bu da fx'in y eksenini kestiği yer. O zaman burada da x'e sıfır verdiğimde buranın da ne olduğunu buldum? A olduğunu buldum. İşte şimdi A'ya gidebilirim artık. Çünkü bu ikisinin arasındaki uzaklık üsttekinden alttakini çıkartırsam eksi iki a değeri aslında buradaki altı m'ye, yani altı kök üçe eşit. O zaman a'nın da eksi üç kök üçe eşit olduğunu elde etmiş olduk. E, a'yı bulduğumuza göre artık biz fx'in denklemini de aslında netleştirmiş olduk. Hemen gelelim fx eşittir x bölü iki eksi üç kök üçümüzü yazalım. Şimdi ben ne elde etmek istiyordum? Bu denklemi sağlayan k değerini bulmak. O zaman öncelikle f iki k için x gördüğüm yere iki k'mı yerleştiririm. Sol taraf ne olacak? İkiler gitti. K eksi üç kök üç. Sağ tarafta ise f'nin tersinde k var. O zaman burada elimizde zaten fx'in denklemi vardı. Hemen bir de bunun tersini bulmaya çalışacağım. Y eşittir x bölü iki eksi üç kök üç dedim mi? Buradaki x'i tek başına bırakmaya çalışıyorum.
Eksi kök üçü artı olarak attım. ikiyi de sol tarafa çarpım olarak geçirdiğimde artık x yalnız kaldığı için işte sen bunun fonksiyonun tersi olduğunu biliyorsun. Dağıt bunu da içeri. iki x artı altı kök üçmüş. Fonksiyonun tersinde ne istiyordun? K. O zaman burada x gördüğün yere k yazarsan burası iki k artı altı kök üç olur. Şimdi k'ları bir araya geçirdiğinde iki k'dan k'yı çıkarttık. Bunu da sol tarafa atarsam işte gördüğün gibi k değerim eksi dokuz kök üçe eşit olarak bulunur. Baksana bir fonksiyon sorusu var. Hem analitik kullandık. Ciddi anlamda doğrunun denklemini yazdık. Yetmedi bunların kesişim noktaları. Üçgende alana girdik. Bir de fonksiyonların hem tersini aldık, denklemleri çözdük vesaire. Aslında bir sürü konunun iç içe olduğu çok güzel bir soru bence. Çok güzel düşünülmüş bir soru. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Bak elindeki veriyi aslında doğru bir şekilde kullandığında, soruyu iyi analiz ettiğinde her sorunun birazcık uzun işlemli de olsa çok basit bir şekilde geldiğini sizlere de göstermek istedim bu soruyla. Bu arada çok yakında şahane bir problem kitabı çıkarıyoruz. Aylardır üzerine çalışıyoruz. Çok büyük emekler verdik ve A'dan Z'ye problemleri halledebileceğiniz bir kitap ortaya çıktığını düşünüyorum. Çok yakın zamanda da videoları gelmeye başlayacak seri bir şekilde sıfırdan yukarıya problem çözme mantığını sizlere tam olarak öğretebileceğim şahane bir kamp gelecek kitapla birlikte. Çok yakında beklemede kalın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.